Sol direk küçül, içeri gir, içeri, hop, kafamın yardımıyla belden yakaladım. Şimdi ikinci tarafın yapacağı şey, diğer taraf belden yakaladı. Baş parmaklarımı rakibin bileklerinden içeriye doğru geçirdim. Aşağıdan tuttuğu tarafı aşağıya doğru, yukarıdan tuttuğu tarafı da yukarı doğru çekerken aynı anda ileri doğru kalçamla patlama yapıyorum. Diğer tarafın görevi sadece bu. Dönüş yapana kadar, rakibe dönene kadar ellerini bırakmıyorum. Çünkü ellerini eğer burada çıkar çıkmaz bırakırsam rakip aynı zamanda bana vuruş yapabilir. Onun için çıkana kadar, dönene kadar bunu çekerken, yukarıdakini çekerken diğerini aşağı bastırıyorum. Aynı anda olması lazım patlamanın. Yoksa bunu bastım, bastım, bak rakip tutar. Aynı anda patlıyorum. Biri aşağı, biri yukarı, kalça ileri. Yani burada üç hareket var. Yukarı çekiş, aşağı bastırma, kalça ileri vurma. Buradayım. Aynı anda çıkış yapıyorum. Dönene kadar rakibin ellerini bırakmıyoruz. Birinci tarafın görevi bir, iki içeri girdi. Hop. Şöyle geçti. Diğer taraf aynı anda çıkış yapıyor. Vuruş, dalış, içeri. Beli yakaladım. Diğer taraf çıkış yapıyor. Bu şekilde çalışmaya başlıyoruz. Ondan sonra ekleme yapacağız. Devam.